Bu konuda sizin görüş ve fikirleriniz bizim süreçte çok etkili olacaktır.
O kadar proje plan var ki neresinden başlayacağımı bilemiyorum. Gençler odağımızda olunca bu sefer planlamalar dönüyor dolaşıyor. Gençler ne ister?
Sinop'un kaynaklarını kullanarak neler yapabiliriz? Çünkü Sinop kesinlikle mantıdan ibaret değil. Herkes buraya mantı yemeye giriyor ama biz hala bir şeyleri dışarıdan getirmeye çalışıyoruz. Dışarısı ne yapıyor? Ama yani buradaki birçok insan dışarıdan buraya dönmüş insanlar. Burası mikro klima bir alan mesela. Bunun farkında mıyız? Bu, buna yönelik kesinlikle bir çalışma yapılması gerekiyor.
Ortak özelliğiniz bir şekilde Sinop'a bir fayda sağlamak, üretim yapmak, mesleklerinizle hayallerinizi birleştirmek için çok yoğun emek sarf ettiniz. Sinop'un geldiği durumu da biliyoruz. Sizler bu camianın Sinop'ta tanınan isimleri ve temsilcileri, belediyeden beklentimiz ne?
Yani bazen hizmet dediğiniz şey devletin cebinden de çıkması gereken bir payı olmalı. Devlet baba diyoruz ya.
Ya bu inanılmaz bir şey değil mi? Yani nostaljik de bir şey. O zamanki kayıkların bir replikası. Yapılıp mesela bunlarla yapılabilir. Çünkü buranın takaları... Mesela burada
Ben onu Gerze için istiyorum, buradan Samsun için istiyorum.
ya çok güzel.
on ikide çıktım bir kere bu Temmuz evden, dörtte döndüm eve. Hanımı bıraktım geldim sadece. Yaptım buydu. Şuradan bir işte üç kişilik, dört kişilik bir kayık olsun. Verelim parasını ya, hiç önemli değil. Parasından da de geçtim artık. Verelim gidelim ama orada danışmamız gereken uzmanlar var. Neden var? Bu şehirde senenin kaç günü gündoğusu esiyor?
Bence her kentin bir özelliği olmalı. Yani ön plana çıkartması gereken marka olacağı, tutunması gereken bir şey olması gerekiyor. Sinop'un işte on yıldır, on beş yıldır Küyük sağ olsun mutlu şehir diye bir <laughs> ibaresi var. Bir de suya tutunan şehir. Başka bir numarası yokmuş gibi görünüyor.
O mutluluk rahatlıktan.
Türkiye'de güneşin batışını en uzun izleyebildiğiniz evet. e, ve en güzel izleyebildiğiniz Türkiye'nin en kuzey noktası. Yolu bile yok. Rezalet. Belediyenin bence orada mutlaka bir sosyal tesisi olmalı.
Aslında benim hep hayalim, söylüyorum. Şahin Tepesi'nde bir cam teras. Mesela bütün Sinop'u gördüğünüz güzel bir kafe. Yani kabullenemiyorum. Özellikle siyaset, partilerin bu kayıkçı kavgası. Ama hepimiz bu şehirde yaşıyorsak hepimizin ortak bir paydası var. Anlaşabiliriz güzellikte.
Belediyenin zaten bir oluşumu var. Benim de oradan mezun oldum. Ali Başkan tarafından oluşturulan, Zeki Başkan tarafından lağvedilen konservatuvar var. Ama şu anda hep emeklilerin ders verdiği bir yer. Yani bir şey yok. Yani bir kadro yok.
Resim sanatıyla alakalı gene birçok arkadaşımız oldu. Müzik gene keza oldu. Bir kitleyiz. Hep başkanlardan şunu duydum. Biz belediye şehir tiyatrosunu, biz belediye konservatuarını, biz belediyenin şusunu busunu kuracağız. Buralarda sizleri değerlendireceğiz. Çok dinlediğim için bir kere daha tekrar ediyorum. Ne yapalım?
Su faturasını ödeyen vatandaşlardan konservatuara ya da herhangi bir yere bir lira bağış makbuzu alalım. Haftanın altı günü çocuk oyunu ve büyük oyunu oynayalım. Bunlar da sadece biz de olmayalım. Bir gün halk oyunları gösterileri olsun, bir gün büyük müzik dinletisi olsun. İnsanlar bunlara ücretsiz gitsinler ve bunu böyle finanse edelim. Cevap geldi. Ada Mahallesi'nin henüz yolunu yapamadım. Ben bu Ada Mahallesi'nin yoluyla alakalı büyük sıkıntı çekiyorum otuz yıldır. Aslında övünülecek çok şey varken burada bu ötekileştirilmiş insanların işlerini özel hayatta çok iyi yapmaları.
Çünkü belediye şehir tiyatrosunun kurulması lazım. Aslında buradaki herkes alanında iyi, yani en iyiler ve bence buradaki herkes de Sinop'un nabzını tutan kişiler yani.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Ya ben Sinop'ta kendinden büyük enstrüman taşıyan çocukları ben okula gidiyorken ya da arkadaşlarımı çevremde görüyordum. Bu çocuklar kayboldu. Seçilseniz, belediye şehir tiyatrosu kursanız belediyenin belediyecilik anlamında bir eksiği olsa çıkar ilk oyunumda eleştiririm.
Belediye şehir tiyatrosu olursa eğer biz o zaman ne yapacağız? Kendimiz bireysel değil de şehir tiyatrosu adına gideceğiz, gösteriler yapacağız. Belki bir halk danslar ekibimiz olacak.
Benim arkadaşlarım hepsi dışarıda beyaz yakalı çalışıyor. Hepsi Sinop'a dönmek için yana döne hasret içinde beni arıyorlar. Sinop'a dönüp ne yapabiliriz? Burada bir kolektif house olsa, bir ortak çalışma ofisi olsa,
Ben o göreve gelirsem seni rahat bırakmam. Burayla ilgili derim, ekipleri toplayalım, haydi burada bunları yapalım derim. Şimdi bazen söz çift taraflı ok gibi, anladın mı? Çünkü ben bunları yaparken ben bilirim diyenlere inanmıyorum dedim ya. Her şeyin bir bileni vardır.